Evet, misafirimiz İstanbul'dan double'a düştü. Onu hep beraber double'dan çıkartalım bakalım.
Hadi bakalım.
Başka otele geldi. Başka otelde kalıyorlar. 2 gündür bize gidip geliyorlar. Onların da ayağı zannedersem yavaş yavaş alıştı. Nasıl, ortam güzel değil mi İrem sence?
Çok güzel, çok güzel. Size inandık. Geldik.
Çok teşekkür ederim. Umarım mahcup olmazsın ama bir 100 dolar gitti galiba.
İnşallah, inşallah. Evet.
Bu ikinci 100 dolarımız.
Evet.
Oluyor.
Oo 5-7. Vallahi hayırlı işler.
Senin yaptın.
Bas start'a.
Çok iyi oldu.
İyi olmaz mı? Paranın kötüsü olur mu?
Tabii ki.
Hadi İrem bir de titret şunu.
Sizin şarjınız biter bu gelene kadar.
Biraz <laughs> İstanbul'a para gönderelim ya.
<laughs>
Bitmez bitmez. Benimki sonsuz şarj var benimkinde. Hadi.
Ya şu bilgi sistemde bir bey vardı. Onunla mı konuşsak acaba? Ne yapsak?
Muslukları açsak mı falan böyle.
Evet. Muslukları açalım. Evet, şimdi şey yapalım. Muslukları açalım.
<laughs> Hadi İrem Hanım.
Buradan Dilek'e selam göndereyim de o da hep Dilek söylerdi bize. Dönüş ne zaman İrem?
Dönüş yarın.
Yarın dönüyoruz. Annenin durumu nasıl diğer tarafta?
Vallahi o yani ki tapi gibi.
Ha, bugün o yüzden yüzü gülüyor.
Tapi tapi evet. Ay şöyle darısı başıma. Maşallah.
Hadi bakalım şu çanı alalım bari. İrem'den bir şey çıkmayacak.
Hadi bakalım. Aa süper.
O güzel. Çok güzel. 25 lira
Süper, çok güzel.
Güzel verdi.
bence çok iyi.
1875 lira.
Çok güzel. Şansın bol olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi umarım İrem'e de kazandırırız bir şeyler de.
Ya bu makineye hakikaten bir şey mi oldu acaba? Ne oldu?
Makineye bir şey olmuyor da double böyle ya. Double kasınca çok kasıyor.
Ben makine mi değiştirsem acaba? Bu böyle inat etti mi gelmez. Ben bunu alıp şuna takayım.
Ha, double'dan çıkacaksın.
Ama double'dan çıkacaksınız.
Çıksın.
Ha.
Başkasının
Aferin sana.
Doğru yiyecek.
kısmeti.
Doğru diyorsun. Aferin sana.
Zorlamamak lazım.
İyi, o zaman oraya mı geliyoruz?
Evet.
Ya da double olmaz. Hadi oraya çekelim bari.
Şimdi bir de 10 10 10 gelir double yapar bir şey olur.
Ya birisi gelecek zaten.
Hayır 10'da double verirse ona da çok gülerim onlarda falan.
Neyse şöyle çekeyim dedim ama şu isim kapansın diye. Heh, tamam. Evet şöyle.
Şunu indirelim ama 20'den ben hadi bundan oynayalım ya.
Tamam, isim kapanmış. Şey yapabiliriz. Ha, 10 TL kesmedi seni. Değil mi? Double'dasın, 10 TL seni kesmedi İrem. Bence öyle.
Makine bir titreseydim bari.
Hadi be. Peki bir şey soracağım. Ben şimdi diyelim discount aldım.
Ay bir tane.
Hadi bir tane daha. Ekran da bomba ya.
Çok güzeldi ya.
Çok iyiydi. Evet, ne aldın? Söyle, discount aldım.
Discount'u aldım koydum. Oynuyorum. Sadece discount kadarını alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Sadece discount çıkarıyorsunuz.
Yani kaybın
Hadi bakalım. Aa, double.
yo, yıldız geldi, o çok güzel.
Ha, yıldız geldi.
En soldaki. <laughs> Siz
Ya İrem sen
Bana doğru olanı seçmeyin şans.
bilirsiniz. En soldaki diyorum ben ama siz bilirsiniz.
<laughs> Ben karışmıyorum yine.
Evet. O en aynen en sağdaki. Pardon, en sağdaki.
Aa,
İrem bak
Ya kusura
acaba ben mi kazandım?
İrem senin yüzünden kaybetti.
bakmayın.
Bana tarafı olanı seçme dedin.
Hadi inşallah.
Ha, bir daha mı bu şey verdi bıçak?
Evet. 75 50 güzel.
Çok güzel, çok güzel, süper. O zaman ben sizin şansınız bol olsun diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere İrem, sana da bol şans. Yapacak bir şey yok. Senden bir şey çıkacağı yok. Buradan iki tane hiç olmazsa bonus aldık. Sen yakalarsan öyle çekeriz artık.